2010 model dizel bir Focus aracı inceliyoruz. Aracın kaporta kısmı çok düzgün sayılmasa da ince detaylar var. Zaman içerisinde bir takım sökülmelerden, gevşemelerden dolayı plastik aksamlarda vidalar var. Şurada sis farının orayı da göstereyim. Şöyle. Lastiklerin durumları %30 seviyesinde. Hani bu kışı çıkartmaz. Mutlaka ki değişmesi gerekiyor. Muayeneden geçmez bu lastikler. Disklerin durumları güzel gözüküyor. Balataları inceleyelim. Balatalarda kullanılabilir bile kontrol edilir. Camlarda boşluk var gibi. Bu kapı panzotu bir kere sökülmüş. Buna eminim. Muhtemelen cam motoru ile alakalı bir sorun olabilir. Arka lastikler de keza aynı. Arka lastikler önlerden daha kötü. %20 seviyelerine inmiş. Bu lastikler muayeneden kesinlikle geçmez. Dizel bir araç. Normal bir çalışması var. Evet. Tamam. Yani şöyle elimden kontrol edeceğiniz üzere motorda hafif bir üfleme var.
Sol ön arka kapı, sol arka çamurluk orijinal durumunda. Şimdi sağ şase hasarlı, sol şase orijinal. Sağ şasenin uç kısmı.